Evet efendim, hipnozu konuşacağız. Bize telefonunuz varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beşten sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli ikiden sorularınıza ulaşabilirsiniz. Ya da e-mailden doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den ulaşabilirsiniz. Kişisel gelişim uzmanı İnci Kavi konuğumuz, hoş geldiniz.
Bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız efendim?
Sağ olun, sağ olun İnci Hanım. Şimdi e, hipnoz, biz böyle ara sıra konuşuyoruz bu konuya, giriyoruz çıkıyoruz, bazen kenarından geçiyoruz bazen.
Hı hı.
Bugün ama konumuz hipnoz. Şimdi ben şunu merak ediyorum, siz bu konunun uzmanı olarak.
Evet.
Ya bu sahnede yaptıkları şey nedir? Yani benim çünkü çocukluğumdan beri bu tip böyle şeyler ilg- ilgimi çeker.
Hı hı. Uyutmak. Hı hı.
E, ve hakikaten bazen yani özellikle videolarını falan da aldım, baktım tekniklerine. O kadar enteresan şeyler yapıyor ki mesela çıkarıyorlar birilerini, yaptığı şey şu.
Hı hı.
Parmaklarını şöyle şöyle yapıyor adamın.
Hı hı.
Ondan sonra bir dokunuyor. Hop adam <laughs> kıpırdamaz hale geliyor. Ne derse onu yapıyor falan. Bunlar gerçek mi yoksa düzmece mi? Ya nasıl şeydir bu?
Şimdi e, hipnozla alma teknikleri var. E, hipnoz alma tekniklerinin bazılarında e, kişiyi çok ani ve çok hızlı hipnoz alma yöntemleri var. E, ve hipnotik insanlar var. Yani insanların aşağı yukarı yüzde yirmisi çok hipnotik. E, yani bazı insanlar e, örneğin çok hızlıca ağlayan, e, çok hızlıca duygularını paylaşan, dışa dönük, fazla fazla konuşan, duygusal etkilenimlere çok açık.
Kolay hipnoza giriyorlar ya.
Bu tarz insanlar çok hipnotikler. Dolayısıyla da hani yüzüne uzunca bir süre bak, böyle bakışın bakışın uyu de tak diye hipnoza girebilir. Dolayısıyla da e, o tarz e, sahne hipnozu yapan insanlar, işte oraya çıkan insan zaten <laughs> oraya çıkarken hipnoza giriyor. E, ve e, bir takım hızlı hipnoz teknikleri var. O teknikleri kullanarak da o kişiler hipnoza alınıyor.
Yani ben bunu niye sordum biliyor musunuz?
Hı hı.
Bunun sizin yaptığınızda hiçbir alakası yok değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani bunu bir ayırt edelim. Çünkü e, hipnoz deyince tabii ne görüyoruz biz?
Evet.
Biz sizin tedavinizi görmüyoruz ki. Biz o sahnedekini görüyoruz ya.
Hı hı hı
Hani gülüyor, ağlatıyor, üşüyor, ısınıyor bilmem ne. Bunlarla te- tıbbi hipnozun, medikal hipnozun hiçbir alakası yok.
hı hı.
Bu bir sahne hipnozu.
Evet.
Evet.
Evet, evet, evet. Çok güzel açıkladınız. Biz şimdi hani o şekilde yaptık diyelim ki bir kişiye tık dedik, gözlerini kapattı ve çok derinleşti. Aslında o tarz hipnoza giren insanlar da etrafında olanın bitenin farkındalar. Yani e, tamamen dünyadan elini ayağını çekmiş değiller. Sadece bir dalma gibi ya da uykuyla uyanıklık arası bir döngüde gibiler ama dış dünyada olan her şeyin farkındalar.
O zaman bir şeyi daha burada vurgulayalım, açalım.
Hı hı.
Çünkü ben bugün bu hani hipnozun korku efsanesini de yıkmak istiyorum burada sizinle beraber.
Hı hı.
Hipnoz sırasında diyorsunuz ki çevremizin farkındayız. Yani biz böyle hafif bir uyku, bir gevşeklik, bir rahatlık altındayız ama Benim irademin dışında zorla, yani bana git şu adamı vur deseniz ben onu vuramam, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hayır, hayır, hayır. Yani öyle bir şey yok. Bir hipnozitörün, hipnoz yaptığı kişinin bütün her şeyini kontrolüne alıp onu mümkün değil. Yani öyle bir şey olsa çok da iyi bir şey olur aslında. Hani bana verir yazı.
Kolay tedavi edilir o zaman.
Tabii tabii bana yazılı olarak verir, bana şunları şunları yapın, ben şöyle bir şey olmak istiyorum der. E, biz de onu söyleriz, e, hipnozu alırız.
Ama tehlikeli de bir şey olur. Ne söyleyeceğiniz belli olmaz ki. Şimdi o sırada bir şey, yani istemediğimiz bir şey de söyleyebilirsiniz. Onun için yani bizim aslında e, yine de kendi irademiz, yani kendi değer yargılarımız, kendi dünya görüşümüz çerçevesinde kalabiliyorsunuz diye anlıyorum ben.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet, şimdi orada hani hipnozu alıp kişileri diyelim ki ördek gibi vak vak yap dedi, kalk yürü dedi, elini sağa kalk. Şimdi orada e, bilinçaltı durumla ilgili analiz yapamadığı durumlarda söylenen komutu yerine getiriyor. Ama örneğin bütün bedenindeki her tür giysiyi çıkar, e, cız cıbıldak kal dersek çıkarmaz. Ya da e, işte gideceksin evde eşini keseceksin desen kesmez. Yani bilinçaltı kendi e, benlik algısını zedeleyici hiçbir şeyi, en derin hipnozda bile tabii bir benlik algısı var, o kendini korur.
Oranın da bir muhakemesi var, değil mi? Evet.
Dolayısıyla ben mesela bir insanı hipnoza alıp Hristiyan yapamam. Bu mümkün değil. Hiçbir şekilde insanların kendi benliğine aykırı bir şey yapamayız. Oradaki yaptırılan şeyleri bilinçaltı o anda biraz sarhoşluk gibi diyelim, biraz tam uykuya böyle dalmak üzereymiş gibi bir hal gibi diyelim. Tam e, telkine yatkın bir durum. Bununla beraber orada analiz sentez yapamadığı için bilinçaltı vak vak deme, ya desem ne olur demesem ne olur. Yani orada çok da bir şey yok, vak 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 kalk yürü.
Çok ters bir şey yok onda.
Yani yani evet, orada o tarz şeyler.
Peki o zaman şöyle bir örnekten gidelim mi? Mesela siz tercih edin. Sigara bırakmak olabilir, kilo vermek olabilir ya da bir panik atak olabilir. Bu üçünden bir tanesi, hangisini tercih edersiniz?
Yani en çok zayıflama çalışıyoruz.
Zayıflama çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
Peki zayıflama, ben size geldim. Dedim ki İnci Hanım, ben zayıflamak istiyorum ama bir türlü kendime sözüm geçmiyor.
Hı hı hı.
Yani bugün diyete başlıyorum, gece gene gidiyorum, buzdolabını açıyorum, yiyorum. Bana bir çare bulun dedim, ne yapıyorsun?
Yani orada ya ilk önce kişinin tabii bir yaşam hikayesini alıyoruz. Ee, ne oluyor da kilo alıyor'a bakıyoruz. Ee, ve ona bazı görevler veriyorum. Mesela önce yediğini hissetmek ya da en çok yediren şey boşluk hissi dediğimiz, değersizlik inancı dediğimiz ya da kendini güvende hissetme, hissetmeme dediğimiz bir durum var. Kişi eğer kendini güvende hissetmiyorsa e, mide ve kalp bölgesinde, şu bölgede sanki içinde bir boşluk varmış ya da bir karanlık bir alan varmış gibi bir hissiyata kapılıyor.
Onu mu doldurmaya çalışıyoruz?
Ve evet, lop lop oradaki o boşluğu dolduruyor. Yani e, ağzımız bizim lezzet ve haz alan bölgemiz. Yani ne oluyor da biz midemize saniyede onu yolluyoruz?
Tadını çıkarmadan, yani yediğini fark et dediğiniz bu mu?
Mesele lezzet, <laughs> evet, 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 evet. Doygunlukla midesini şişirme arasındaki farkı bir kere önce onlara anlatıyorum. Diyorum ki yani mideni şişirdiğinde içindeki boşluğu tamamen dolduruyorsun ve o tamamen doluluk hissi güvende hissetme hissi aslında. Dolayısıyla doygunluk zannettiğin şey aslında güvende hissetmek. Şimdi bu ikisini birbirinden ayırıyoruz. Sonra yemek yeme eğitimleri veriyorum. Mindfulness yemek, anda kalarak yemek. Sonra gidiyor ve ertesi gün geldiğinde yapabildi mi, yapamadı mı? Yapamadıysa niye yapamadı? İşte bir danışanımla çalışıyoruz. Ee, kendisini anlamsız bulduğunu, hayatta hiçbir anlamı olmadığını, çocukken de annesinin ona hiç değer vermediğini, evlendikten sonra da adeta ben yokum. Yani oradaki o anlamsızlık içinde derin bir boşluk hissi yaratıyor. Bu sefer de oradaki o anlamsızlıkla çalışıyoruz. Anlamsızlık hikayesiyle çalışmaya başlıyoruz.
Yani aslında size zayıflamak için başvuran kişinin alttaki yatan nedenlerini araştırıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çünkü yani kilo gerçekten bir metabolizma bozukluğundan da gelebilir.
Hı hı.
Kilo bir psikolojik sıkıntıdan da gelebilir. Çocukluktan gelen bir travma da. Bir sorumuz var galiba, alalım.
Hı hı. Buyurun.
Çocukken gördüğüm şiddeti, baskıyı abilerim vardı.
Hı hı.
Hala abilerimle konuşmuyorum beş senedir. Unutamıyorum ya, her gün aklıma geliyor. Ve sürekli uyuyorum, kendimi kurtarmaya çalışıyorum bunlar.
Evet, şimdi. Ha. Yani evet, şimdi orada çok güzel bir şey söylediniz. Öfke en çok yemek yediren duygulardan bir tanesi. İfade edilen, ifade edilmeyen, bastırılmış öfke en çok yemek yediren, o hızlı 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 yemek yeme meselesi, tıkınırcasına yemek yeme meselesinde öfke en çok benim karşılaştığım durum.
Çok özür dilerim, soracağım. Ne, nedir abilerin?
Yani o abi.
Yani çok şey olmazsa bize söyle.
Kızsın dışarı çıkma, kızsın giyinemezsin.
Hı
Oje sürmemize bile karışıyorlardı.
hı hı hı.
Her şeyimize karışıyorlardı yani.
Evet.
Peki şimdi görüşmüyor musunuz abilerinizle?
on beş yıldır Hollanda'ya gönderdim, kurtuldum yani.
<laughs>
Ha, onları siz yurt dışına gönderdiniz, kurtuldunuz.
<laughs> Görüşmüyorum. Ha, karısını ama şu anda saçını boyatmaya kendi götürüyor. Bana, bana her şey yasaktı.
Evet.
Peki kaç yaş büyük abileri sizden?
Küçük benden, üç yaş küçük. yetmiş yedi doğumlu.
Hayır.
Ha, erkek kardeşiniz yani.
Hayır, kardeşiniz.
Ha.
Bir de küçük.
Ne küçük.
Peki yani şunu soracağım. Niye dinlediniz?
Babam da öyleydi.
Bab
Babam kimsenin yanında sigara içmez, babalarının, hani dedemin yanında.
Armut dibine düşmüş.
Çocuk kucaklamazdı.
Hı hı.
Peki yani diyorsunuz ki ailede böyle bir düzen vardı e, ve küçük kardeşim olmasına rağmen benim her şeyime karışırdı ama bugün hayatı tanıdı ve başka türlü bir hayat yaşıyor yani yurt dışında, ama sizin üstünüzde bu yük kaldı.
Hı hı.
Yani
Ben, ben onunla görüşmüyorum artık.
Evet.
Aramıyorum bir konuş, bir kelime bile konuşmuyorum.
Yani burada biraz şey yapmak istiyorum. Ee, görüşülmese bile e, o duygu insanın içinde yaşıyor. Hani bana diyorlar annemden kaçacağım, yurt dışına gideceğim, İngiltere'ye gideceğim. Diyorum ki içindeki anneni ne yapacaksın? <laughs> Yani annen içinde geliyor.
E diyor ya şimdi izleyicimiz, akşam diyor onun için uyuyorum diyor.
Yani uzağa gidiyor ama hiç fark etmez. Yani e, uzağa gitmiş olsa bile yine içinde o çalışıyor ve o ifade edilmemiş, e, geçmişte kalmış olsa bile içindeki o öfke, kızgınlık o en çok yemek yediren duygulardan bir tanesi. İşte abilerine karşı hissettiği o duygu hanımefendiyi muhtemelen hızlı hızlı yemek yedirten şeylerden bir tanesi olabilir.
Peki şimdi hipnoz mesela bu izleyicimiz için ne yapacak?
Hı hı.
Af mı ettirecek? Onunla yaşamayı mı öğretecek?
Evet, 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 evet.
Ne yap? Nasıl çözecek hipnoz?
Evet, şimdi af, evet en sonunda affediyoruz. Bu, bu kesin ama insanlar çok affetmeyi de istemiyorlar. Ee, önce bir kere içimizdeki kızgınlıklarla barışacağız. Kızgınlıkları atacağız. O hipnotik ortam buna uygun zaman oluşturacak bize. O kendi içimizle baş başa kaldığımızda, o hipnoz altındayken o öfkeleri bir takım hipnotik tekniklerle öfkelerden kurtuluyoruz. Haksızlığa uğramışlıklardan kurtuluyoruz, incinmişliklerden kurtuluyoruz. E daha sonra o öfke ve incinmişliklerden kurtulduktan sonra af olabilir. Bizim e, hocam Alp Karaosmanoğlu bana şey demişti. E, İnci, e, affedilme olayı eğer e, öfkeleri, o incinmişlikleri, haksızlığa uğramışlıkları temizlemeden yapılırsa e, şey e, pis bir yarayı dikmek gibidir. E, kangren olur, e, iltihap olur ve kangren olur ve o bacağı kaybedersin.
Nasıl? Kangren iltihap orada şişer şişer akar yine.
E, dolayısıyla da o af olayı hemen direkt affet affet diyerek olabilecek bir şey değil. Bir süreç içerisinde kızgınlıklar, öfkeler, incinmişlikler, haksızlığa uğramışlıklarla çalışacağız. Hipnotik ortamda, hipnozda içsel hesaplaşmalarımızı yapacağız. Sonra da affedeceğiz.
Peki çok merak ediyorum. Bir iki tane böyle bize örnek verir misiniz? Mesela telkinde bulunuyorsunuz kişiye.
Hı hı hı.
Ne diyorsunuz mesela? Şimdi böyle bir durumda hanımefendi geldi, yattı işte konu, ne diyorsunuz ona söyle?
Şimdi orada nasıl yapıyoruz? Önce mesela hanımefendi bana gelmiş olsa ne yapacağız? Aşağı yukarı öfkeyle ilgili bir sıkıntısı olduğunu bulduk. E, güvende hissetmek de çocukken muhtemelen problemdi. Orada bunları anlattım kendisine. Ondan sonra benim yatan bir koltuğum var. Yatırıyoruz. Gevşeme teknikleriyle hipnozu alıyoruz ve o konuştuğumuz şeyleri hipnotik dille bir de bilinçaltına kaydediyoruz. Bundan sonra sen e, yaşarken yediğin yemeklerin tadına varacaksın ve artık hislerinle değil aklınla kendini yöneteceksin. Onların sadece his olduğunun farkındasın. İçinde bir öfke olsa bile bu aslında bir his. Boşluk hissin de bir his. Bu senin aklın değil, kendini aklınla yöneteceksin gibi telkin veriyoruz. Oradaki o konuşmayı, tespiti de bilinçaltına ayrıca yerleştiriyoruz. Yüzde yüz tutuyor mu?
Yani gelen on kişiden beşi altısında okey ama tutmadığı zaman da niye tutmuyor?
Hiçbir şey yüzde yüz tutmaz ama
Ha, altında başka bir şey var. Hayal kırıklığı çıkıyor belki altında. Bu sefer de hayal kırıklığı. Mesela tatlı düşkün, geçen sefer de zayıflamada söylemiştim. Tatlı düşkünlüğü ve hayal kırıklığı arasında da çok ciddi bağlantı vardır.
tatlı düşkünlüğü ve hayal kırıklığı.
Ha, ha. Bilinçaltı hayal kırıklığına uğradığında içinde bir acı hissediyorsun. Al tatlı ye. <laughs>
Tatlıyla nötralize etmeye mi çalışıyoruz onu?
Gayet gibi gibi. Yani bir burukluk hissi oluşuyor. Ha için mi buruk? Al şu tatlıyı ye de rahatla falan şeklinde.
Evet, bu da enteresan. Peki mesela yaptınız, ee, her bir seansta olmuyor herhalde bu, değil mi? Yani biraz pekiştirmek gerekiyor mu?
Şimdi
Sanki biraz şey gibi, hani biraz vereyim, bir gitsen bir bunun üstüne uyu, şöyle bir otursun gel, biraz daha böyle, öyle mi?
gibi gibi işte ben yani iş, belirli programlar var. Mesela yüz kilonun altında olan danışanlarımda aşağı yukarı sekiz seans civarında çalışıyoruz. Yani tek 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 o mekanizmalarla. Ben hani kilo meselesini bir masa gibi düşünüyorum ve onu ayakta tutan e, bacaklar var gibi. Her bir bacağı tek tek kıra kıra sistemi çökertmek. Amaç bu. <laughs> Biraz mühendis kafası gene.
Yani evet, şimdi İnci Hanım biliyorsunuz esas bir şey olarak mühendis olduğu için böyle o kadar somut ve net güzel anlatıyor ki benim çok hoşuma gidiyor anlatmaları, örnekleri de öyle. Peki hepsini çökerttiğinizde de bu iş bitmiş oluyor diyorsunuz. Şunu soracağım, burada mesela kilo, evet altında böyle şey var.
<laughs>
Mesela sigaranın altında da böyle şeyler yatıyor mu, yoksa yoksa sigara biraz da şey gibi geliyor bana, hani çevre etkisi, onu görüyor bunu görüyor bilmem ne yapıyor.
Evet, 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 evet. Değil, değil, değil. Alışkanlık kesinlikle değil. Ee, ama sigaraya başlarken ki ben sigara çalışırken ilk sigarayı başlatma hikayesiyle başlıyorum. Hipnozu alıyorum. Şimdi diyorum beş, dört, üç, iki, bir. İlk sigara içtiğin yerdesin. Ne yapıyorsun? Şuradayım. Beş tane kız sigara içiyorlar. Sen ne yapıyorsun? İçmiyorum. Bana da verdiler. Aldım, içiyorum. Ne yapıyorsun? Ay çok kötü. Hiç içmek istemiyorum. İğrenç. E niye devam ediyorsun? Kabul görmek. Beni kabul edecekler. Büyüyeceğim. Ve hala bir kabul görme sorunu olduğundan eminim o kişinin. Ve kabul görmediği için de her sigara içtiğinde kabul görüyormuş gibi hissediyor. Yani sürekli hani o şey modda, default modda e, cızırtı şeklinde bir kabul görmüyorsun, kabul görmüyorsun, kabul görmüyorsun diye sanki bir plak çalıp duruyor. O da her kırk elli dakikada bir sigara iç. Oh kabul gördüm <laughs> falan gibi bir şey.
Yani onunla onu birleştiriyor. Galiba biz hep böyle bir şeyleri birbirine birleştiriyoruz ama yanlış şeyleri eşleştiriyoruz.
Aynen öyle. Eşleştiriyorum.
Yani e, doğru eşleştirmeler değil bunlar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani neden peki biz bunu hep böyle illetlerle eşleştiriyoruz da iyi şeylerle eşleştirmiyoruz?
Hı hı.
Yani kabul kabul görmekle spor yapmayı niye eşleştirmiyoruz mesela? Ya da ne bileyim kendini iyi hissetmeyle başka bir şeyi, sebze yemeği eşleştirmiyoruz da gidip hamur yemeği eşleştiriyoruz.
Hı. Şimdi hamur yemek her şeyden önce güvende hissetmekle çok ilgili. Hamur böyle yediğinde iç, içinde şişen bir şey <laughs> dolduruyor içini. O güvende hissetme hissiyle hamur düşkünlüğü, karbonhidrat düşkünlüğü arasında çok ciddi bir bağlantı var. Şimdi sorunuza geleyim tekrar.
Ee, kolay yolu seçen bir tarafı var bilinçaltının. Kestirmeleri seviyor. Minimum enerji, duygusal ve fiziksel minimum enerjiyle maksimum sonuç üzerine çalışıyor bilinçaltı. Dolayısıyla da orada oho şimdi kabul görmek için bir sürü uğraşacaksın, gideceksin, şunu yapacaksın. Çok zor. <laughs> Bir sigara içersin, kabul görmüş gibi hissedersin kendini. Daha ekonomik, daha daha kolay bir çözüm buluyor.
Yani kendini kandırıp çok daha ekonomik, çok daha kolay bir çözüm buluyor kendi.
Evet, yani bilinç zaten insanların problemlerini çözmek istememelerinin sebebi de bu. Yani e, psikolojik olarak sıkıntıları olan, kilosu olan, sigara içen insanlar bu meseleyi kesinlikle çözmek istemiyorlar. Çok nadirdir yani bana gelen yüz tane problem olan insanın beşi onu bana geliyor. doksanı gelmiyor. Çünkü aslında oradaki o rahatlığı seviyor insanlar. Çok da bırakmak istemiyorlar.
Yani o tabii o çözümün yerine meşakkatli bir yol onları bekliyor. Ona girmek istemiyorlar belki.
Aynen öyle. Ben onları zorluğa sokuyorum. Yani zor bir şeyi ben, e, zahmetli bir şeyi ben onları, e, o problemi fark ettin.
Evet.
Şimdi yalnızlıktan dolayı içtiğini fark ettin. E ne yapacağım şimdi? Eyvah! Bir sürü sosyal etkinliklere katılacağım, kendimi geliştireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. E ne kadar zor. Bir de risk yani. Belki hala yalnız kalmaya da devam edebilirim bütün bunları yaptıktan sonra.
Değil mi? Yani bir de bu çabalardan sonra.
Evet.
Peki şimdi size demin mindfulness dediniz. Yani anda olmak, farkına yargılamadan bulunduğu anın farkında olup o anın içinde olmak gibi böyle bir tarifi var.
An, an. <laughs> Evet, evet, evet.
Bu anda olmak. Ben de size şunu soruyorum o zaman. Zor bir soru soracağım ama. Sorabilir miyim?
Sor olsun. En zor sorulara bile varım.
Tamam. En zor soruyu sor.
<laughs>
Ben neredeyim? Yani ben kendimi nerede hissediyorum?
Hı hı.
Burada mıyım?
Hı hı.
Burada mıyım? Demin çünkü dediniz ki şurada bir boşluk var ve bu boşluğu biz doldurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Burayı doldurmaya çalışıyoruz. Yani ben kendimi buramda mı hissediyorum?
Hı.
Buramda mı hissediyorum? Nerede hissediyorum ben kendimi?
Değil mi? Ne güzel bak, çok güzel bir soru sordunuz Aytuğ Bey. Şimdi biz geçenlerde bir, ben yüksek lisans yaptığım dönemlerde bir kongre yapmıştı bizim hocalarımızdan bir tanesi. Yaptıklarımızın ne kadarından sorumluyuz? Konu başlığı buydu. <laughs> En sonunda öyle bir yere doğru gitti ki yaptıklarımızın sanki hiçbirinden sorumlu değilmişiz gibi falan bir yere doğru gidiyorduk.
Serbest irademiz yok yani, evet.
Hoca dedi kapatıyorum ben bunu konuşmayı.
Evet.
Hani e, neresi his? E, ne kadarı akıl? O hisler bence akıl meselesini çarpıtıyor. Zeka testi yaparken bile önce bir depresyon testi yapmak lazım. Depresyondaki bir insanın zekası belki yirmi puana yakın düşük çıkabiliyor. Yani e,
Yani o hisleri zekasını baskılıyor. Yani onun ortaya çıkmasını engelliyor.
evet, evet mesela içimde derin bir boşluk var. Onu hipnotik, e, hipnoz altında kişi fark ediyor. Normalde yaşarken, o hisle yaşarken onun çok farkında değil ki o hisle yaşadığının. Ben işte insanlar kötü, vah vah zavallı ben, dünya kötü gibi ona uygun da, hislerine uygun da bir felsefe oluşturuyor.
Senaryo yazıyor.
Yani ben felsefelerin bile insanların iç dünyasındaki hisleriyle bağlantılı olduğuna çok tanık oldum.
Peki siz bunu nasıl açığa çıkartıyorsunuz? Yani normalde ben farkında değilim, içimde bir boşluk var ve ben bununla yaşıyorum ve bir şeylerle doldurmaya çalışıyorum onu. Ve siz bir anda hipnoz altında bu boşluğu, aslında bilinçaltım bunu biliyor bana söylemiyor mu?
Bilinçaltı beni korumaya çalışıyor. Hani güvende değilsin diye bana bir boşluk hissi veriyor. O boşluk hissiyle benim güvende olmadığımı fark etmemi istiyor. Ne diyor? Güvende değilsin, önlem al. E, ben de önlem alamıyorum, almak istemiyorum. E, kendimi denetlemek bana zor geliyor. Kolayı seçiyorum. Kendimi hep haklı buluyorum. Ne bileyim, kim uğraşacak diyorum. Ve oradaki o boşluk hissini dolduruyorum. Bilinçaltı da sürekli güvende değilsin, güvende değilsin, güvende değilsin diye bana mesaj veriyor. Kaygı veriyor. Bir şekilde bilinçaltı beni ikaz ediyor aslında. Önlem al diye, ama ben o önlemleri almayı seçmiyorum. Ya da onu başka şekilde, arabesk bir şekilde yorumluyorum. Biraz tabii kişinin kültürü, e, bulunduğu çevre, yani bir Danimarkalı'nın böyle bir hisse karşılığıyla bir İtalyan'ın, bir Türk'ün bu hisse karşılığı farklı. Aynı şeyler değil.
Aslında demek ki bu tedavilerde insanların kültürünü bilip kavramak, geçmişini kavrayabilmek de uzman açısından çok önemli, öyle mi?
Hı hı. Ya tabii ki organizmamız, insan bir bütün, bir sürü şeyi var onun içerisinde. Kültürü var, motivasyonu var, aklı var, hissi var, e, davranışları var, geçmişi var. Şu an kendisini destekleyip de, yani o kadar çok faktör var ki siz bu faktörlerden bir tanesini alın, hipnoza alın, orada bir güzel telkini de verin, kalksın iyileşsin. Aslında böyle bir şey yok. Ve böyle bir şeye inanan insanlar da bana tuhaf geliyor. Hani buna nasıl inanabiliyorsunuz? E, gerçekten sadece sizi birisi hipnoz alacak ve bir şeyler söyleyecek, siz kalkacaksınız. Aynı sosyal çevrenin içerisinde, aynı dünyanın içerisinde, o aynı geçmişte. İşte abin aynı şekilde sana durmuş ve hala içinde o öfkelerle.
Çok özür dilerim. Neydi ismi kardeşinizin? Uğur.
Hı hı.
Tamam. Uğur Bey, buradan size selam, sevgi gönderiyoruz. İnşallah dinlemişsinizdir bizim bu konuşmalarımızı. Bundan sonra hayatınızı başka türlü yönlendirin diyelim size. Evet.
Evet, Uğur Bey'in ablasını arayıp belki de bir özür dilemesi gerekiyor.
Evet, evet. Ben onun için mesajı verdim buradan.
Değil mi? Evet.
Eğer dinlediyse inşallah almıştır mesajı.
<laughs> Evet, evet.
Evet, peki İnci Hanım, gerçekten çok bizi aydınlatıcı, e, çok keyif verici bir e, görüşmeydi. Kişisel gelişim uzmanı İnci Kavi'ye çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Hipnoz konusunda bizi aydınlattığınız için.
Peki.
Kısa bir reklam arası var, sonra tekrar beraberiz.